Geç geç.
Yanaş oğlum. Yanaş oğlum.
Murat abi.
Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Peygamberimiz "Üzkuru mevtâkum hayır" buyurdu. Siz mevtalarınızı, ölülerinizi hayırla yad edin buyurdu. Ya Rab, şu anda bize kutsallarımızı emanet eden, maneviyatımızı emanet eden, o uğurda fedai can eden buradaki şehitlerimizin kabirlerinin başında duruyoruz. Arife gününde hacılarımızın Arafat'ta vakfa yaptığı şu mübarek günde yaptığımız bu ziyaretimizi, yapacağımız bütün dualarımızı bizlerden kabul ve karin eyle ya Rabbi. Bizlerden haberdar eyle, hoşnut eyle, razı eyle. Buradaki şehitlerimiz ve son şehitimize kadar ta Bedir'den itibaren şehadete eren ne kadar şehitlerimiz var ise onların hepsini rahmetle ve minnetle yad ediyoruz. Onları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Berhayat olan şehitlerimizin annelerine, babalarına, eşlerine, dostlarına, yakınlarına sabır cemil ve metanetler ihsan eyle. Onların bıraktığı kutsalları şu anda canları pahasına sınır ötesinde şu anda harekat yürüten askerlerimiz, jandarmamız, polisimiz ve güvenlik kuvvetlerimizin her kademesinde 24 saat mesai yapan kahramanlarımızı karada, havada, denizde daima mensur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Allah'ım senin dinine yardım edenlere yardım eyle. Ey iman edenler, siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım edecektir ve ayaklarınızı sabit kılacaktır, size güç verecektir buyurdun. Ya Rab, hepimize senin dinine yardım edenlerden olmayı, kendilerine güç kuvvet verdiklerinden olmayı nasip eyle. Ülkemizi, milletimizi, devletimizi Ya Rab güç kuvvet içinde bize verdiğin güçle, birlik, dirlikle kıyamete kadar payidar eyle. Allah'ım zalimlere fırsat verme. Ne kadar geçmişlerimiz varsa onlara rahmet eyle. Şerleri def eyle. İdrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nı sağlık, sıhhat, afiyet, ağız tadıyla idrak etmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Allah kabul etsin. Allah mekanlarını cennet etsin. Evet, değerli basın mensupları, bugün Arife günü. Bu Arife günü vesilesiyle bu topraklarımızı vatan yapan Mehmetçiklerimizi, kahraman Mehmetçiklerimizi, şehitlerimizi unutmadık. Onları mezarlıklarında bugün Emniyet Müdürümüzle, alay komutanımızla ve müftümüzle birlikte, ekibimizle birlikte tüm Aksaraylılar adına ziyaretimizi yaptık. Mezarlıklarını ziyaret ettik ve onlara yad ettik. Ruhları şad olsun. Ülkemizde bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun inşallah. Biz sadece bayramlarda değil, her an onları biz yüreklerimizde hissediyoruz. Eğer biz bu topraklarda rahatlıkla gezebiliyorsak, hayatımızı devam ettirebiliyorsak, biz onların sayesinde bu hayatımızı sürdürüyoruz. Mekanları cennet olsun. Gazilerimizin de, ebedi aleme göç edenlerin de mekanları cennet olsun. Hayatta olanlara da hayırlı, güzel, sağlık dolu bir ömür diliyorum. İyi ki varlar. Onlar da bizim göz bebeğimizdir. Nur içinde yatsınlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Müdürü beni Sayın Valimi aynı anda alır.